Fezaya yolculuk, gökler ötesinden, gidin fezaya, hele bir uğrayın gezegen aya. Yıldızlar alemi, muhteşem diyar, zamanı aşarsan gidersin yaya. Zikreden varlıklar vardır elbette, kimisi nurani, kimisi kaya. Tabiat ve arılar. Çiçek dolu dağda etek, arı, kovan, bal ve petek. Baz istasyonu, yolda saat kulesi, gelir saatin sesi. Meğer ışın yayarmış, teknoloji hilesi. Bahar ayları, dördü de ayrı mevsim. Baharsa güzel isim, bu mevsimde kabarır içimde tatlı hissim.